Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedi ve ala alihi ve sahbihi ecmain emme ba'd. 439. Sorudayız. Zekat ayetinde geçen fi sebilillah'ın kapsamına okullar, Kur'an kursları, camiler ve benzeri hayır kurumları girer mi? Zekatın sarf yerleri Kur'an-ı Kerim'de Tevbe 60. ayette belirlenmiştir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de toplanan zekattan kendisine hisse verilmesini isteyen bir zata hitaben, Yüce Allah zekat taksimi hususunda ne bir peygamberin ne de başkasının hükmüne razı olmadı. Onunla ilgili hükmü kendisi verdi ve onu 8 sınıfa taksim etti. Eğer o sınıflardan isen sana hakkını veririm buyurmuştur. Bu itibarla belirli şartlar taşıyan Müslümanların yükümlü oldukları zekat ve fıtır sadakasının Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak tarafından belirlenen yerler dışında herhangi bir yere verilmesi veya cami, köprü, yol, okul, yurt, su yolu ve benzeri hayır işlerine sarf edilmesi fakihlerin çoğunluğunca caiz görülmemiştir. Zira zekat ve fıtır sadakanın sahih olmasının şartlarından biri de temliktir. Temlik eşya üzerindeki mülkiyet hakkını veya mali bir hakkı başkasına devretmeyi ifade eder. Bu sebeple <clears throat> özellikle Müslüman fakirin veya ihtiyaç sahibinin hakkı olan ve ancak temlik etmekle yükümlünün zimmetinden düşen zekat ve fıtır sadakasının tüzel kişilere, hayır kuruluşlarına verilmesi caiz görülmemiştir. İlgili ayette Allah yolunda anlamına gelen fi sebillah ifadesi kendisini Allah yoluna ve İslam'a adamış hac yolcuları, askerler ve ilim için yola çıkan gerçek kişiler olarak yorumlanmıştır.